Sözcü Televizyon'dan Ankara'dan iyi akşamlar. Bugün Liderler Özel programıyla karşınızdayız ve dört Cumhurbaşkanı adayından Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce konuğumuz. Sözcü Medya Grubu Ankara temsilcisi Saygı Öztürk ve Sözcü Gazetesi yazarı İsmail Saymaz'la beraberiz. Ee, sorularımız olacak, sorularınız olacak hep beraber bu akşam sizlerin de sosyal medyadan katılımıyla bizlere sorularınızı Muharrem İnce'ye yönelteceğiz. Hoş geldiniz diyorum öncelikle hem yayınımıza hem de Ankara'daki bu stüdyomuza.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Ee, benim görebildiğim kadarıyla yorucu bir çekimden ikinci çekim olacak bu Babala T V.
Evet.
Sizin için biraz bilmiyorum tabii, soracağım bunların hepsini, soracağız daha doğrusu. Yorucu muydu? Bizim e, gördüğümüz kadarıyla e, iyi bir performansınız vardı. üç saate yakın izlediğimde. Sosyal medyadan en çok sorulan, ben onunla başlayayım sonra sözü e, Saygı abi ve İsmail Saymaz'a bırakacağım. Ben öyle başlayayım. Sosyal medyada en çok sorulan soru şu size. Muharrem İnce gergin mi? Hani ben nasılsınız öyle gireyim. Muharrem İnce evet. gergin mi diye gireyim. Çünkü o bizim <clears throat> izlediğimiz, işte biz televizyoncuların teaser dediği o e, başında önce izlediğimiz üç dakikalık bölüm ama ondan sonrası yayında farklı bir performans. Siz kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Gergin misiniz? Sinirli misiniz ya da?
Yo, çok gayet huzurluyum, gayet de rahatım. E, tabii e, yedi saat civarı sürdü Babala'nın çekimleri. E, orada herhalde Oğuzhan iyi izletebilmek için çok kısa kesitler koymuş. E,
yirmi dört saatte dört nokta üç milyon izlenmiş bu arada. İşe yaramış.
evet, e, yani e, hiç de bir...
Biz üç saat izledik ama gerçekten yedi saat aslında o.
yedi saat tabii. yedi saat ayaktaydım. E, hiçbir gerginlik olmadı ama o çok kısa e, gösterilince yanlış anlaşılabiliyor. E, ama bugün e, yüzlerce, binlerce mesaj geldi bana. Ya özür dileriz, o kısa tanıtımda hata yapmışız. Hatta bugün kendi kendine e, biri yazmış sosyal medyada. E, oldukça da fazla takipçisi var. E, kötü bir söz söylemiş. O sözü kendine söylemiş tamamını izleyince. E, başlangıçta belki gergindi, şuydu buydu tartışmaları e, zarar veriyormuş gibi olsa da tamamını izleyince korkunç lehime geliştiğini düşünüyorum. Çünkü en ufak bir gerginlik dahi olmamıştı. Onlar benim öğrencilerim zaten. Yani onları, ben onların öğretmen abileriyim. Onlarla aramda bir gerginlik olamaz zaten.